Merhaba arkadaşlar. Daha önce yayınladığım bir video ile Faz 1 Megane 3 araçlar için tasarladığım gündüz farı modülünden bahsetmiş ve bu modülün araç üzerinde montajını sizlerle beraber yapmıştık. Bu devreyi planladığım çerçevede biraz daha geliştirip üzerine eklemeler yaptım. Son durumunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Önceki videomu izleyenlerin hatırlayacağı üzere gündüz farlarımız sinyal lambalarıyla beraber senkron çalışıyorlardı. Yaptığım bir düzenleme ile cep telefonundan modüle bağlanıp bu senkronizasyonu artık istediğim zaman kapatabiliyorum. Bunun için cep telefonumdan modüle bağlanıp gerekli komutu göndermem yeterli. Görüldüğü gibi senkronizasyon kapandı. Gündüz farlarımız sürekli olarak yanmaya başladı. Tekrar geri açıyorum. Bunun yanında sis farlarımız da artık sinyallere senkron şekilde yanmakta. Yani ne tarafa sinyal verirsek o taraftaki sis lambamız aktif hale geliyor. Yine bu yanıp sönme esnasında dim olmasını sağladım. Yani yavaş yavaş yanıp yavaş yavaş sönmekte. Günümüz araçlarındaki gibi bir çalışma stili var. Sinyallere duyarlı sis lambalarımız da yine cep telefonu üzerinden açılıp kapatılabilmekte. Ayrıca sinyale duyarlı olan bu sis farlarının aracın hızının 25 km/saatin altında olduğu durumlarda çalıştığını belirteyim. Bunlara ek olarak bir de işin eğlenceli kısmı var. Yine cep telefonundan Bluetooth üzerinden gündüz farlarının ve sislerin animasyonlu olarak yanmasını sağlayabiliyoruz. Tüm bu çalışma stillerinin yanında farlarımız açıkken geri vitese takıldığında da sis farlarımız aktif olmakta. Özellikle geceleri manevra yaparken faydasını gördüğüm bir uygulama oldu. İlerleyen zamanlarda modüle eklemeyi düşündüğüm birkaç özellik daha olacak. Onları gerçekleştirdiğimde de yine video hazırlayıp sizlerle paylaşırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.